Merhaba arkadaşlar. Birinci ünite felsefenin doğası, felsefi düşüncenin gelişimi bir alt dalı olan dünya felsefe geleneklerine hoş geldiniz. Burada soru aynıdır. Aksan değişir. Hindistan'da bilgelik, Çin'de düzen, Yunan'da akıl, İslam dünyasında hikmet, Avrupa'da eleştiri, Amerika'da pratiklik. Hepsi iyi nedir, doğru nedir, gerçek nedir diye aynı kapıyı çalar. Biz de bu yolculukta harita çıkaracağız. Kavramları netleştirecek, görüşleri ayırt edecek, bugünle bahane kuracağız. Hazırsan merakını pusula yap, başlıyoruz. Felsefe tek bir akım değil, kıtalar arası bir delta olarak düşünülebilir. Çin'i erdem ve ritüel dili, Hindistan'ın sezgi ve meditasyon yolu, Yunan'ın mantık ve tartışma geleneği, İslam'ın akıl ve vahiy sentezi, Latin Amerika'nın özgürleşme vizyonu ve doğal ve Doğu Asya'nın uyanış uygulamalarını sayabiliriz. Tüm bu gelenekler aynı temel üç soruya odaklanır. Neyi bilebilirim? Ne yapmalıyım? Kimim? Yöntemler farklılık gösterir: Sezgi, deneyim, mantık, yorumlama. Ancak amaç aynıdır. Aynıdır. İnsan dünyadaki konumunu netleştirmek. Hint felsefesinden başlayalım. Hint felsefesi ahlak ve erdemi temel alarak kurtuluşu amaçlar. Sevgi ve şefkat ve ekseninde sevgi ve şefkat ekseninde insanın arınmasını hedefler. Siddhartha yaşamın anlamını sorgularken acıdan kurtuluş yollarını araştırır. Çin felsefesi pratik akıl, toplumsal düzen ve erdemi ön plana çıkarır. Konfüçyüs ahlak ile siyasetin birbirini tamamladığını savunurken Lao Tzu varlığın akışına uyumu ve doğal dengeyi rehber edinmeyi önerir. Antik Yunan'a geldiğimizde felsefe mitostan akla geçerek önce doğanın ilk arkesini arar. Ardından insan bilgi ahlak sorunlarına yönelir. Bu çizgide Thales arkenin su olduğunu savunur. Sokrates erdem bilgidir tezini öne çıkarır. Platon idealar kuramı ve ideal devleti temellendirir. Aristoteles ise mantığı sistemleştirir. Varlığın dört neden öğretisini kurar ve erdem etiğini olgunlaştırır. Türk İslam düşüncesine geldiğimizde sekiz on ikinci yüzyıllarda din ile felsefenin buluştuğu bir canlanma görünür. Farabi erdemli toplum ve yetkin yönetici fikrini savunur. İbn Sina zorunlu mümkün varlık ayrımıyla varlık ve ruh zihin ilişkisini derinleştirir. Gazali kesin bilginin imkanını ve yaratılışını tartışır. Mengücüoğlu ise modern bağlamda insan varlık sorununu yeniden kurar.
Alman geleneğine baktığımızda insan merkezlidir. Metafizik tartışmaları tartışmalar genellikle geri planda kalır. Kant bilginin kaynağı ve sınırını belirler, ahlakın temelini kurar ve estetik yargıların statüsünü sorgular. Anglo-Sakson geleneğine geldiğimizde bilime yakındır, metafiziğe mesafelidir. on yedi on sekizinci yüzyılda deneycilik ve liberal siyaset, yirminci yüzyılda analitik felsefe öne çıkar. Locke, zihnin tabula rasa kabul eder, bilgiyi deneyime, siyaseti hak ve özgürlüklere dayandırır. Amerikan geleneğine geldiğimizde pragmatizm ve uygulamaya yönelir. Eğitim, demokrasi, haklar ve ekoloji odak noktalarıdır. Dewey, bilginin değerini işe yaraladığı, yararlılığında görür ve ilerlemeci eğitimi savunur. Fransız düşüncesine geldiğimizde on altıncı yüzyılın keskin eleştirisinden doğup on yedinci yüzyılda aklın mimarisini kurar, on sekizinci yüzyılda hak, özgürlük, eşitlik ülküsüyle toplum yeniden hayal eder, on dokuzuncu yüzyılda duyumculukla metafiziğe mesafe alır, yirminci yüzyılda ise insanı çıplak sorusuyla baş başa bırakan varoluşa döner. Bu çizginin başına Descartes yöntemsel şüpheyle zihni arındırır, kuşkunun küllerine kesinliği çıkarır ve ruh beden dualizmiyle düşünceyle madde iki ayrı dünyada konumlandırır. Kısa haliyle eleştiriden akla, haktan eşitliğe, deneyden varoluşa uzanan bir rota, insanı nasıl bilebilirim, nasıl yaşamalıyım sorusunu her çağda yeniden ateşleyen bir düşünce yürüyüşüdür. Hızlı ipucu olarak Doğu Hint Çin'de erdemli yaşam pratik düzeni ele alır. Yunan'da akıl ve sistemi ele alır. Türk İslam'da imam, iman, akıl sentezini ele alır. Alman, Almanya'da eleştiriyi temel alır. Sentezci bir anlayışı temel alır. Anglo-Sakson'da deney, dil analizi temel alır. Amerikan'da işe yararlı pragmatizmi temel alır. Fransız'da akılcılıktan varoluşu temel alır. Bir sonraki ünitemiz felsefi düşüncenin özelliklerini işlemiş olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Felsefenin ışığında devam edelim. Kendinize iyi bakınız.